Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu da benim deneyim. Gördüğünüz gibi iki adet portakalımız var. Bir adet de suyumuz var. Bu portakalımızı alıyoruz ve buna batırıyoruz. Gördüğünüz gibi bu batmıyor. Parmağımla itsem bile batmıyor. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Bunu. Şimdi bunu sokuyoruz. Bunu da gördüğünüz gibi batıyor. Çünkü bunda hava kabarcığı yok. Sonra size bunu anlatmak istiyorum. Bunun kabuklu olduğu için hava kabarcığı. Bu kabuklu olduğu için hava kabarcığı içinden çıkamıyor. Bu kabuk bu soyulmuş olduğu için hava kabarcığı içinden çıkıyor. O yüzden bu batıyor. Bakın battı. Çıkardım. Bir de bunu deneyelim yine. Bu batmadı. Yine çıkaralım. Sonra like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.